Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İngilizce sınavı kapsamında güzel bir hazırlık çalışması yapacağız. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Bazı sorular var, uygun cevaplarla tek tek eşleştiriyoruz. Birincisine baktık. When was she born? O ne zaman doğdu? Ne diyebiliriz? She was born in 1880. O 1880'de doğdu. O zaman 1 D oldu. Where was she born? O nerede doğdu? Bunun için de she was born in Italy diyebiliriz. O İtalya'da doğdu. O zaman 2 A oldu. What's she like? O nasıl biridir? Bakın huyu suyu sorulmuş, yani kişilik özellikleri soruluyor bize. Bunun için she is helpful demek uygundur. O yardımseverdir. 3B diyorum. What does she look like? Bakın bu sefer dış görünüş özellikleri soruldu. Onun tipi nasıldır diyor. She is slim diyebiliriz. O zayıftır. Ve son olarak da did she move to Germany demiş. Yani o Almanya'ya taşındı mı? No, she didn't demek uygun. Hayır, taşınmadı. Buna da C diyoruz. Hemen diğer soruya uçuyoruz. Burada arkadaşlar bazı boşluklar var. Ne yapacağız? Boşlukları was were ile uygun şekilde dolduracağız. Hemen hatırlayalım. Eğer öznemiz I, he, she veya it ise beraberinde was kullanıyoruz. Eğer öznemiz you, we veya they ise beraberinde were kullanıyoruz. Bunlar geçmiş zaman cümleleri oluyor. Birinciye baktık. Öznemiz I. Beraberinde was kullanılır. I was tired, yani yorgundum. İkiye baktık. Olumsuz yapacağız. Öznemiz she. Beraberinde was kullanılır. Olumsuz olması için de ne diyeceğiz? Wasn't diyeceğiz. She wasn't at work yesterday. O dün işte değildi. Evet, üçüncü ifadeye baktığınız bir soru cümlesi. Soru cümlesi gördüğümüzde was veya were ile başlamak durumundayız. Öznemiz you. Beraberinde were kullanılır. O zaman were you successful at school diyoruz. Yani okulda başarılı mıydın? Son örneğe baktık. Yine olumlu bir cümle. Öznemiz we, beraberinde were kullanacağız. We were at the library last weekend. Geçen hafta sonu kütüphanedeydik. Evet, buradan da tam puanı kapıyoruz. Hemen diğer soruyla devam ediyoruz. Burada ne yapacağız? Boşlukları uygun şekilde dolduracağız. Zaman kipimiz geniş zaman. Hemen bunu da hatırlayalım. Arkadaşlar geniş zaman daima karşınıza çıkar. Eksiğinizin olmaması lazım. Eğer özne I, you, we veya they ise yardımcı fiil olarak do'yu kullanacağız. Öznemiz he, she, it ise yardımcı fiil does olacak. Olumlu ifadelerde, olumlu cümlelerde I, you, we ve they'den sonra fiil geliyor fakat s takısı getirmiyorsunuz. He, she, it'ten sonra fiil geldiğinde ne yapıyoruz?
S takısı getiriyoruz. Olumsuz yapmak için de doesn't veya don't'la başlıyoruz. Örnekler üzerinde çok daha rahat bir şekilde hatırlayacaksınız. Birinciye baktık. Öznemiz she. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak burada? Olumlu cümlede fiilden sonra s takısı getireceğiz. Fakat fiilimiz have. Dolayısıyla bunu nasıl kullanacağız? Has şeklinde kullanacağız. She usually has lunch at school. O genellikle öğle yemeğini okulda yer. İkinciye baktık. Öznemiz he. Yine arkadaşlar olumlu ifadelerde ne yapıyoruz? Fiilden sonra s takısı getiriyoruz. Bakın never asla demektir. Anlamca olumsuz olsa da burada doesn't yok. Dolayısıyla bu yapı itibariyle olumlu bir cümle oluyor. O zaman ne yapıyorum? He never eats kokoreç diyorum. Hemen eat'ten sonra s takısını getiriyorum. Üçüncü ifadenin olumsuz bir cümle olduğunu görüyorum. Öznemiz I. Yardımcı fiil do. O zaman ne diyeceksin? I don't diyeceksin. Bundan sonra fiili yazacaksın. Yani like diyeceksin. I don't like swimming. Ben yüzmeyi sevmem. Son örneğe bakalım. Karşımızda bir soru cümlesi var. O zaman ne yapacağız? Yardımcı fiille başlayacağız. Öznemiz she. Yardımcı fiili does. O zaman does'ı başa yazdık. Bundan sonra ne yapmıyorsun? Fiilden sonra s takısı getirmiyorsun. Yani soru cümlesinde veya olumsuz cümlelerde fiilden sonra s takısı gelmez. Does'ı kullandıysa olay bitmiştir. Does she always study diyorum. Bakın s takısı getirmedim. At nights. O her zaman geceleri çalışır mı? Kaptık değil mi? Geçiyoruz diğer sorumuza. Evet, bu sefer kullanacağımız kip geçmiş zaman, fiiller verilmiş, boşlukları uygun şekilde dolduracağız. Eğer fiil düzenliyse arkadaşlar olumlu ifadelerde fiilden sonra ed takısını getiriyoruz. Olumsuz yapmak için fiilden önce didn't'ı kullanacağız. Soru cümlelerinde yine yardımcı fiil olan did'i kullanacağız. Birincisi olumlu bir cümle. O zaman yapmamız gereken tek şey fiilden sonra ed takısını eklemek. Bu kadar basit. He started to work again diyoruz. O yeniden çalışmaya başladı. Bakın kip ne? Geçmiş zaman. İkincisine baktık. Fiilimiz solve. Neydi bu? Çözmek demekti. Olumlu ifade son harf e olduğu için sadece d yazmak yeterli olacaktır. I solved the problem. Problemi çözdüm. Üçüncü ifadenin bir soru cümlesi olduğunu görüyorsunuz. O zaman yardımcı fiille başlıyorsunuz. Did'i yazdık. Did'i yazdıktan sonra artık fiilin ikinci halini kullanmıyoruz. Yani devamında ed takısı getirmiyoruz. Did she sadece visit yazıyoruz. Olay bitiyor. Did she visit her grandmother? Yani o büyük annesini ziyaret etti mi? Son ifadenin olumsuz olduğunu gördünüz. Olumsuz yapmak için hemen devamında didn't yazdınız. Yine bundan sonra ne yapmayacaksınız? Fiilin ikinci halini kullanmayacaksınız. Yani play'den sonra ed takısı getirmeyeceksiniz. Zaten did'i kullandık. O zaman sadece play yazıyorum. Olay bitiyor. Takım dün iyi oynamadı. Kaptık değil mi?
Geçiyorum diğer soruya. Arkadaşlar, burada uygun olan kavramı seçiyoruz. Birincisiyle başlayalım. Öznemiz lions, yani aslanlar. Eğer özne çoğulsa s takısı getiremeyiz değil mi arkadaşlar? Geniş zamanda öznemiz he, she veya it ise fiilden sonra s takısı getireceğiz. Fakat bu çoğul olduğu için bunu it gibi düşünemeyiz. They gibi düşünürüz. Dolayısıyla fiilden sonra s takısı getirmeyeceğiz. Hangisini seçiyorum? Live sözcüğünü seçiyorum. Aslanlar Afrika'da yaşar. İkincisine baktık. En sonda last week bize el sallıyor. Yani geçen hafta. Geçmişten bahsediyor. O zaman fiilin ikinci halini kullanacağız. Birinci hali go, ikinci hali went. Geçmiş zaman olması için bunu seçiyoruz. Geçen hafta alışveriş merkezine gittim. Üçüncüsü bir soru cümlesi. Did she ile başlamış. Did'i gördüysek artık ikinci halini kullanamayız. Ne yapıyoruz? Birinci halini seçiyoruz. Did she win the Nobel Prize? O Nobel ödülünü kazandı mı? Kaptık değil mi? Dördüncü örneğe baktık. En sonda everyday sözcüğü bize göz kırpıyor. Bu tip sorularda hemen en sona bakın. Zamanı kavramanız açısından sizlere yardımcı olacaktır. Everyday, her gün. O zaman bu geniş zaman. Ne yapamazsın? Did'i seçemezsin. Bu geçmiş zaman. O zaman does'ı seçiyoruz. O her gün ev ödevini yapar. Son örneğe baktık. Yesterday ile bitiyor. Yani dünle. Geçmiş zaman. Peki was veya were. Bundan birini seçeceğiz. Öznemiz Irmak. Irmak'ı she gibi düşünebilirsiniz. O zaman beraberinde was'ı kullanırız. Was Irmak at the party yesterday? Irmak dün partide miydi? Umarım problem yoktur. Gelsin yeni soru. Burada ne yapıyoruz? Karşılaştırma cümleleri oluşturacağız. Eğer sözcüğümüz tek hece ise devamında er takısı getirip işi bitirecektik. Eğer iki veya daha fazla heceden oluşuyorsa başına more sözcüğünü getirecektik. Devamında er takısı getirmeyecektik. Kural buydu. Sözcüğümüz fast. Nedir bu? Hızlı demektir. Tek hece olduğu için sadece arkadaşlar devamında er takısı getireceğiz. Yani faster diyeceğiz. Than sözcüğünü yazmayı da ihmal etmeyeceğiz. The plane faster than the car. Yani uçak arabadan daha hızlıdır. İkinci sözcüğümüz old. Yine tek hece, devamında er takısını getir, olay bitsin. Yani older than you diyeceksin değil mi? I am older than you. Ben senden daha yaşlıyım. Yine aynı mantıkla easy, tek hece, devamında er takısı getireceğiz. Y harfiyle bittiği için bu Y düşüyor, yerine i harfi geliyor. Yani arkadaşlar easier olarak karşımıza çıkmış oluyor. Ne oldu cevabımız? English is easier than math for me. Benim için İngilizce matematikten daha kolaydır.
Evet, son iki örnek biraz daha farklı. Çünkü arkadaşlar burada iki veya daha fazla hece görüyoruz. Dolayısıyla burada ne yapmak zorundasın? Başına more sözcüğünü getirmek zorundasın. Bakın şimdi Esra is more yazdın. Bundan sonra hard working getiriyorsun. Bunun devamına er takısını getirmiyorsun. Aman dikkat. Yine en sona than sözcüğünü yazmayı da ihmal etmiyorsun. Esra Can'dan daha çalışkandır dedik. Punctual neydi? Dakik demekti. Her yere zamanda yetişen insanlar için kullanılan bir sıfattı. Bir heceden fazla olduğu için ne yapıyorum? Öncelikle başına more yazıyorum. Buna dokunmuyorum. Aynı şekilde arkadaşlar punctual olarak yazıyorum. Bakın devamına er takısı yazmayacağız. Bunun ardından da than yazacağız. Olay bitecek. He isn't more punctual than his sister. Yani o kız kardeşinden daha dakik değildir. Bu kadar basit. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Burada arkadaşlar yılları hemen yanlarına yazacağız. Eğer yılımız 2000'den önce ise 2'ye bölüyoruz. Yani önce 19 sonra 11 diyoruz. 19 neydi? 19. 11 neydi? 11. Bu kadar basit. 1911 yani 1911. Aynı mantıkla 1872 2'ye parçala 18'e 72. Önce 18'de 18, ardından da 72'de yani 72. Bu kadar basit. Yıl 2000'den sonra ise öncelikle arkadaşlar 2000 diyoruz, kalanı ekliyoruz. Yani bunu aslında 2000 artı 23 gibi okuyoruz. 2000 nedir? 2000. Peki 23 nedir? 23. Bu kadar basit. Tam puanımızı kaptık. Hemen diğer soruya uçabiliriz. Burada bazı görseller verilmiş. Uygun şekilde sporları eşleştireceğiz. Jogging neydi? Tempolu koşuydu. Hangisi uygun? Baktık. 3 uygun. Boşluğa 3 yazdık. Hiking değerli arkadaşlar doğa yürüyüşü demekti. 2'nin uygun olduğunu gördünüz. 2 yazdınız. Climbing tırmanış, dağcılık gibi anlamlara geliyor. 4 uygun. Ve son olarak da skiing nedir? Kayak demektir. Buna da 1 yazıyoruz. Diğer soruya geçiyoruz. Burada boşluklarımızı should veya shouldn't'la dolduracağız. Olumlu ise should, olumsuz ise shouldn't diyeceğiz. Yani yapmamız gereken veya yapmamamız gereken ifadelerden bahsedeceğiz. Birinciye baktık. En sonda hunt the animals demiş. Yani hayvanları avlamaktan bahsediyor. Ne diyeceğiz burada? Hayvanları avlamamalıyız diyeceğiz. Yani olumsuz olacak. O zaman boşluğa ne yazıyorum? Shouldn't yazıyorum. İkinciye baktık. Protect environment demiş. Yani çevreyi korumaktan bahsediyor. Çevreyi korumalıyız değil mi arkadaşlar? O zaman olumlu. Ne yazacağız boşluğa? Should yazacağız. We should protect environment. Yani çevreyi korumalıyız.
Üçüncüde feed the street animals diyor. Sokak hayvanlarını beslemeliyiz. Olumlu. O zaman boşluğa should yazdık. Son olarak cut down the trees demiş. Yani ağaçları kesmekten bahsediyor. Ağaçları kesmemeliyiz diyeceğiz. Olumsuz olması için de shouldn't yazacağız. Olayı bitireceğiz. Problem var mı? Umarım problem yoktur. İyi bir şekilde kavramışsınızdır. Hızımızı kesmeden hemen diğer soruyla devam edelim. Burada bizlere bazı hayvanların özellikleri verilmiş. Ne yapacağız? Boşlukları dolduracağız. Hatırlayalım. Giraffe neydi? Zürafa. Crocodile, timsah. Cheetah aynı şekilde kullanıyoruz. Cheetah anlamına geliyor. Elephant, fil, panda, panda zaten. Bunları hemen numaralandıralım. Şu 1 olsun, şu 2, şu 3, şu 4, şu da 5. Numaraları yazalım, uğraşmayalım. Birinci ifadeye baktık. Ne diyor? Have got big ears and long trunk demiş. Yani büyük kulakları var, uzun hortumu var. Kim olacak bu? Fil olacak. O zaman boşluğa 4 yazacağız. İkinciye baktık. Have got long neck diyor. Uzun boynu varmış. Uzun boyunlu hangisi? Zürafa. O zaman boşluğa giraffes yazıyoruz. Yani 1'i getireceğiz. Üçüncü ifadeye baktığımızda only eat bamboos to survive demiş. Yaşamak için sadece bambu yerler. Kim bunlar? Tabii ki pandalar. Boşluğa 5'i getirmek durumundayız. Diğer ifadeye baktık arkadaşlar. Can run very fast demiş. Yani çok hızlı koşabilir. Tabii ki çitalardan bahsediyor. Boşluğa 3'ü getireceğiz. Son ifadede ise bunların sürüngenler olduğunu söylemiş. Yani timsah olacak değil mi? Boşluğa 2 getireceğiz. They are carnivores demiş. Carnivore neydi? Etçil demekti. Timsahların etçil olduğunu zaten biliyorsunuz. Carnivore neydi? Etçil demekti. Herbivore ise otçul anlamına geliyordu. Geçiyoruz diğer sorumuza. Burada bazı sözcüklerimiz var. Ne yapacağız? Uygun şekilde gruplayacağız. Appearance neydi? Dış görünüş özellikleriydi. Personality ise kişilik özellikleri oluyordu. Generous, cömert demektir. Bu bir kişilik özelliğidir. O zaman bu gruba yazıyoruz. Well built, yapılı, kaslı, dış görünüş özelliği hemen birinci gruba eklemiş oldum. Shy, utangaç demektir. Huyundan suyundan bahsediyoruz. O zaman ikinci gruba attık. Plump, tombul demektir. Dış görünüş özelliği olduğu için birinci gruba yazdık. Honest, dürüst demektir arkadaşlar. Yine kişilik özelliğidir. Bunu aldık, ikinci gruba ekledik. Son olarak tall, uzun anlamına geliyor. Bu da dış görünüş özelliği olduğu için birinci gruba yazdık. Tam puanı kaptık. Diğer sorumuza bakalım. Burada her görsel için iki tane kavram verilmiş. Doğru olanı seçeceğiz. Tusk neydi? Fil dişi. Claw neydi? Pençe. Çoğul şekilde verilmiş. Hangisi uygun? Fil dişi uygun. O zaman birinciyi seçiyoruz. İkinciye baktık. Carnivore nedir? Etçil. Herbivore ise otçul demektir. Aslan tabii ki etçil olduğu için birinciyi seçtik. Nail neydi? Tırnak veya toynak şeklinde anlamlara geliyordu. Stripe ise çizgi demektir. Zebranın çizgilerini görüyorsunuz. O zaman ikinciyi seçiyoruz. Burayı da hallediyoruz. Gelsin yeni soru.
Evet, bu kısımda sizlerle birlikte pratik bir tekrar yapacağız. Programların Türkçe anlamlarını beraberce hatırlayacağız. Sınavda çıkarsa tıkır tıkır yaparsınız. Çok önemli, derin bir nefes alın, arkanıza yaslanın ve tamamen bana odaklanın. Değerli gençler, documentary neydi? Belgesel demekti. News, haberler, talk show, söyleşi programı veya sohbet programı şeklinde düşünülebilir. Quiz show ise yarışma programı. Hani soruların sorulduğu, yarışmacıların cevaplar verdiği, puanlar aldığı yarışmalar. Aynı şekilde discussion, tartışma programı, sitcom, durum komedisi, series ise dizi anlamına geliyor. Pembe dizi ise soap opera olarak adlandırılıyor. Bunları bir kağıda yazarsanız, güzel bir tekrar yaparsanız harika olur. Sınavdan önce göz atmanızda fayda var. Son soruya geçiyoruz. Sınav tarzı bir soruyla final yapıyoruz. Bazı sözcükler verilmiş, boşluklara uygun şekilde yerleştireceğiz. Birincisine baktık, I don't like diyor. Bir şeyi sevmiyormuş, bunu arıyoruz. Açıklama olarak da because it takes long time to come to end demiş. Yani çünkü bitmesi uzun zaman alır. Hangisi en mantıklısı? Diziler. Bu yüzden boşluğa series yazıyoruz. İkincisinde vahşi hayvanlar hakkında demiş. En mantıklısı belgesel. Bu yüzden boşluğa documentary'yi getirdik. Sonra ne kaldı? Quiz shows kaldı. Yani yarışma programları. Bence yarışma programları harikadır. Onları yeni şeyler öğrenmek için tercih ederim diyor. Bunu da yazdık. Bu kısmı da harika bir şekilde tamamlamış olduk. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte İngilizce sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.